Efendim herkese yeni bir videodan Rusya'dan, Moskova'dan tekrar merhabalar. Geçen hafta bir programa başladığımızı ilan etmiştim. Okay Deprem ile Rusya. Kendisi e, hem Ukrayna'da hem Rusya'da ve hem de Donbas'ta uzun yıllar yaşamış. E, buranın dinamiklerini, sosyolojisini, e, siyasetini çok iyi bilen bir şahsiyet, bir gazeteci. Her zaman diyorum kendisi Batı basınında çalışsaydı dünyada herkes tarafından bilinen bir insan olurdu. Çünkü herkesin gelemeyeceği bu coğrafyada çok önemli işler yapıyor ama maalesef şanssız, Türkiye'de doğmuş ve Türkçe konuşuyor kendisi. Bugün kendisiyle Ermenistan konusunu konuşacağız değerli dostlar. Okay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem Bey. Merhabalar.
Merhaba. Şimdi yüzyıllardır Rusya, Erme, Rusya İmparatorluk'tan bu yana Ermenistan'ı, Ermenileri kullandı. Ermeniler de onlar için aslında şımarık bir çocuktu bildiğimiz gibi. Ama gün geldi o Ermenilerin haksız, hukuksuz, ellerinde tuttuğu Karabağ bir anda ellerinden kayıp gitti ve herkes birbirine girdi. Şimdi Ermenistan'ın tekrar Rusya'ya yaranmak için, biraz amiyane tabir olacak ama yaranmak için ne yapması lazım? Ve aynı zamanda da şöyle problemler var biliyorsunuz. Zengezur koridoru var. Efendime söyleyeyim, e, Paşinyan, Ermenistan eğer Amerika'ya eklemlenirse, NATO'nun gücünü arkasına alırsa ne olacak? Eğer onlar NATO'nun gücünü arkasına alırsa Türkiye burada ne yapacak? Çünkü uzun yıllardır e, hasıl olmayan bir ilişki var. Uzun yıllar önce yaşanan trajediler var. Bu trajedileri nasıl e, es geçip Türkiye ve Ermenistan yeni bir sayfa açacak? Aynı zamanda da bildiğiniz gibi e, Ermenistan'a silah vesaire bu tarz yardımlar olursa yarın öbür gün ne olacak yani? Azerbaycan'la sınır komşularılar ve devamlı da kan davası güdüyor Ermenistan tarafı. Bize biraz bu konuyu açar mısınız?
Tabii ki memnuniyetle. Tabii çok zor bir denklem içerisindeyiz bölge. Yani iyice karıştı dediğiniz gibi. Şu ana kadar zaten hep zorlu bir yerdi. Şimdi iyice içinden çıkılmaz gibi gözüken çok bilinmeyen bir denklem adeta. Güney Kafkasya, diğer bir ifade Transkafkasya. Şimdi evet, Ermenistan hakikaten de bölgenin yarası, kanayan, bitmek bilmeyen yarası. Ee, yakından baktığımızda öyle enteresan bir noktaya geldik ki hem Rusya hem de e, Amerika açısından, pardon İran açısından aslında, İran'a biraz mevzu bahis e, etmek istiyorum e, bu bağlamda. Çok zor bir denklem var. Şöyle, yani bir nevi bir dilemma var. Bizdeki tabirle aşağı tükürseler sakal, yukarı tükürseler bıyık. Neden? Rusya açısından baktığımızda birincisi. Şimdi e, Rusya için tabii kırmızı çizgi Ermenistan'da A B D destekli bir yönetimin olması. Paşinyan yönetimini kastediyoruz tabii ki.
Hı hı.
Yani A B D'nin varlığı her şekilde orada. Rusya için bu yüzde yüz tartışmasız en alarm seviyesinde kırmızı çizgi. Baştan beri buna karşıydı. Kıyamet buradan koptu zaten. Yani Rusya bundan dolayı Ermenistan'ı son ana kadar, yani Ermenistan'ın varlığı bile tartışma konusu olacak noktaya kadar götürür bu işi. Yani Azerbaycan yeşil ışık yakmaya devam eder. O koridorun açılmasına bile bir yerde belki seyirci kalır. İşin içine girmek suretiyle destekleyebilir. Aktif olarak Türkiye, Nahçıvan, yani Nahçıvan'la Azerbaycan anakarasının birleşmesini kastediyorum vesaire vesaire. Bunu önümüzdeki tabii süreç gösterecek ama yani dolayısıyla bir yandan işin bu tarafı, yani diğer taraftan Rusya Ermeni yani bu süreci e, desteklediği diğer bir ifadeyle hmm, Ermenistan'ın zayıf düşmesinde seyirci kaldığı oranda bu sefer ne olacak? Tartışmasız olarak Türkiye ve Azerbaycan bölgede gücü artacak. Özellikle Türkiye'nin. Yani Türkiye'nin jeopolitik gücü arttığı oranda Rusya'nın otomatikman zayıflamış olacak. Sonuçta bu iki güç ne olursa olsun birbirine rekabet halinde. Tatlı bir rekabet olarak görmek istesek bile bu bir rekabet son tarihinde. Yani rekabetin belki art, e, tatlısı e, tuzlusu olmaz.
Evet.
Rekabet rekabettir. Jeopolitik ve siyasi, bölgesel. E, eğer Rusya biraz şöyle görüyor, görüyor olayı. Yani e, Türkiye ve Azerbaycan son tarih birleşirse tabii ki NATO, yani Rusya'nın çok basit bakış açısından okuyacak olursak e, NATO Hazar Denizi'ne inmiş olacak Türkiye üzerinden.
Hı hı.
Rusya için yine kırmızı çizgi. İşte tam bu nokta dediğimiz yere geliyor. Yani Rusya'nın e, ikircikli değil de e, antagonistik noktası, yani aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık, e, kime nasıl destek vereceğini biraz da kestiremediği, çünkü her şekilde de biraz burnunun sürtüleceği bir durum sanki Rusya için, Rusya Federasyonu açısından. Bu işin Rusya tarafı. İran tarafına bakacak olursak ki enteresandır. Yani bu olaylar esnasında İran faktörü biraz göz ardı edildi, pek konuşulmuyor. Halbuki şu anda bölgede, yani Transkafkasya'nın biraz da güneyinde İran tarafından çok ciddi gelişmeler oluyor. Çok sıcak. O da şu. Mesela İran son günlerde bölgeye, yani Ermenistan sınırında birkaç yüz bin asker gönderdi.
Hı.
Bu olağanüstü bir rakam. Resmen ordu sayısında asker, ki hatırlatmak gerekirse İran'ın eskiden beri tarihsel açıdan e, kuvvetlerin en yoğunlaştığı yer kuzey sınırlarıdır.
Peki askerlerin e, şeyi ne acaba? Ne derler?
Tebaası yani.
Şimdi bu da enteresan. Şimdi bildiğimiz gibi İran'ın kuzey, özellikle kuzeybatı eyaletleri Azeri eyaletleri, yani Güney Azerbaycan dediğimiz birliklerin hemen hemen hepsi oradan.
Evet.
Onu söylüyordum. Tarihsel olarak özellikle de Rusya-İran savaşından itibaren tabii ki o e, milatla ilintili olarak İran'ın yani doktrini, güvenlik doktrini gereği e, askeri kuvvetlerinin, birliklerinin zırhlılar başta olmak üzere önemli kısmı eskiden bir dediğim gibi kuzeydedir. Hazar Denizi'nin tabii çevresinde, geniş e, çeperinde. Dolayısıyla oradan kaydırdı o birlikleri hızlıca. Tabii çok ciddi kara e, birliklerini de ekledi, ilave etti.
Askerlerin Azerbaycan kökenli olması da çok enteresan yalnız.
Evet, ya o bilinçli yaptı onu, tesadüf değil tabii ki. E sonuçta İran'ı biliyoruz. Kimisi e, İran dünyada Türkiye'den sonra en büyük ikinci Türk devleti olarak nitelendiriyor.
Evet.
Yani İran'daki Türk nüfusu tabii tartışmasız çok ciddi bir oran tekabül ediyor. yüzde yirmi beş otuz arası vesaire. Şimdi bunu niye yaptı İran? İran da e, Azerbaycan ve özellikle Türkiye'nin bölgede yani Güney Kafkas'ta güçlenmesine karşı. Ve buna sonuna kadar karşı olacak. Yani bir yandan İran'ın da işte e, çelişkili, daha doğrusu İran'ın da gene e, iki arada bir derede bırakan pozisyona geliyoruz şimdi konumuna. O da şu ki aynen Rusya gibi İran da Paşinyan yönetiminden son derece rahatsız. En az Rusya kadar, belki daha da fazla rahatsız. Kesinlikle. Ama bir yandan da Paşinyan yönetimi zayıfladıkça Paşinyan'dan da bağımsız Ermeni yönetimi şu anda Amerikan yalnız Ermeni yönetimi ne olacak? Tabii ki o e, herhalde koridor er ya da geç birleşecek. Yani açılacak Nahçıvan üzerinden Azerbaycan Türkiye ile birleşecek. E, buna İran jeopolitik çıkarları ve bölgedeki egemen, egemenlik mücadelesi çerçevesinde karşı. Aynen Rusya olduğu gibi. Rusya kuzey gücü olarak karşı, tarihsel etki alanı olarak gördüğü için bölgeyi İran hemen dibinde böyle bir gelişmeye tabii ki kendi çıkarları açısından baktığında karşı. Ha, ama nereye gider bu? Ne yapabilir? Mesela e, geçen haberler şu ki e, bölgede e, son günlerde bazı İran tırlarına e, Azerbaycan yani geri aldığı topraklarında e, denetim getirmeye başlamış, vergi almaya vesaire. Bundan dolayı uyarı atışları başlamış İran'ın oraya. Çok önemli bir nokta ve çok tehlikeli gelişmelere gebe olabilecek ufak hadiseler bu altını çizdiğim son günlerdeki sıcak gelişmeler. Şimdi e, Türkiye açısından baktığımızda yani bölgenin üç temel gücünden birisi olan Türkiye Cumhuriyeti belki de bir yandan en rahat pozisyon Türkiye'nin gözüküyor. Çünkü Türkiye'nin pozisyonu hiç değişmedi. Yani Ermenistan evet. konusunda ve Güney Kafkasya'daki durumla alakalı Statiko'yla düne kadar. E, tabii ki Azerbaycan'ın destekle. E, yalnız Türkiye'nin de şöyle bir e, zor durumu var. Maalesef ki diyelim. O da şu. Şimdi dediğiniz gibi e, Amerika e, Ermenistan'ın sonuna kadar arkasında gözüken o. Yalnız bu destek nereye kadar gidecek? Eğer yönetim devrilmezse, Paşinyan yönetimi kalırsa, kalmaya başarırsa bu demek oluyor ki Amerika'nın desteği devam edecek.
Ee, ve bu destek nereye gidecek? Sorusunun yanıtı askeri desteğe gidecek. Çünkü Ermenistan orada var olmak için, eğer bu koridoru engellemek için ihtiyaç duyduğu askeri destek olacak. Askeri kapasitesi arttırmak.
Bunu Ukrayna'da da gördük zaten. Ukrayna'nın başına geleni de gördük. Ee, Ukrayna'ya yıllar içerisinde yapılan askeri yardımlar sadece silah yardımı değil, aynı zamanda taktik yardımda da komutanlık e, vasıflarının arttırılması için de yardım yapılmıştı. Ve bunlar genelde Azov Tugayları dediğimiz e, evet bu Nazi, şu anda Nazi deniliyor, Nazi artıkları deniliyor.
Eğitim, eğit donat vesaire.
Bu insanlar yapıldı. E, Ermenistan'a baktığımızda Ermenistan'da zaten Türk düşmanı e, bir toplumdan bahsediyoruz. Yani doğumundan yetişmesine kadar Türklere düşman bir toplum e, inşa ediyor Ermenistan. Dolayısıyla böyle bir yardım Azerbaycan için çok tehlikeli olacak.
Ee, evet, kesinlikle ee, İran açısından da. Yalnız bu da bir yerde sanki kaçınılmaz gözüküyor. Ee, yalnız şu buradaki esas Türkiye açısından e, durumu ilgilendiren nokta şu, gelmek istediğim. Şimdi e, bu yardım nasıl sevk edilecek eğer başlarsa?
Evet.
Yani meselenin teknik özü o.
Türkiye üstünden,
Şimdi Türkiye üstünden teorik olarak mümkün ama pratikte çok zor. Teorik olarak nasıl mümkün? E, Türkiye son tarihte NATO üyesi. A B D'nin halen üssü geçerliliğini koruyor. Türkiye'de hiçbir yere gitmiş değil.
evet.
E, İncirlik üstünden süre diyoruz tabii ki en başta. E,
Gürcistan'la komşuluk ilişkileri iyi, sınır ilişkileri iyi.
evet. Yalnız tabii Türkiye'nin bölgedeki e, güvenlik e, doktrini konsepti gereği buna normal şartlara karşı olması gerekiyor. Yani bu, bu konuda şerh koyması lazım.
Evet.
Ha tamam, ben Amerika'nın bazı konularda halen üst, üstlerine ev sahipliği yapıyorum, kullandırtıyorum uçakların geçişine, gidişine vesaire. Yalnız bu benim ciddi bir noktalı virgülüm, şerh koyabilirim, koymak durumundayım der, diyebilir. Bunu yine zaman gösterecek. E, Yalnız Gürcistan'a baktığımızda mesela diyelim Türkiye hakikaten de şerh koydu. Orada bir noktalı virgül e, hakikaten de e, koydu. E, tabii Gürcistan kalıyor geriye. Tek seçenek olarak, yani Amerika'nın Ermenistan'a yapabileceği askeri yardım e, sevkiyat açısından. E, çünkü en başta Gürcistan'ın Karadeniz kıyısı var. Biliyoruz daha evvel sayısı Amerikan gemisi Gürcistan'a gitti, e, yanaştı. Port, e, Poti limanında sevkiyat gerçekleştirdi vesaire. Yalnız tabii Karadeniz statüsü devreye giriyor bu noktada ve Türkiye'nin yakın zamanda tabii boğazları kapatması, Amerikan savaş gemilerine vesaire ilgili e, belirli ölçekteki tabii savaş gemilerine. Yani burada işin tabii rengi değişiyor ve daha da katmerleşiyor, zorlaşıyor. Ama ne olursa olsun benim kanaatim şu ki istedikten sonra Amerika, yani gözü karardıktan sonra Ermenistan yardım konusunda ne yap eder Gürcistan'a onu ulaştırır.
İster hava yoluyla direkt. Bu hava yoluyla da yapabilir bu arada.
Evet.
Yani hava nakliyatıyla Gürcistan'a, oradan Ermenistan'a.
Kısacası benim anladığım aslında yapılacak her yardım aslında Azerbaycan'da potansiyel bir insanın ölümüne eşit olacak muhtemelen bölgede.
Ve bölgede.
Ama özellikle Azerbaycan kısmında, çünkü tarihsel düşmanlar.
Tabii en başta Nahçıvan.
Aynı zamanda bizim de zaten sınırımız var. Fakat belki bize yeltenemezler bunu ama Azerbaycan'a yapabilirler diye düşünüyorum. Peki en nihayetinde Ermenistan hükümeti değişirse tekrar Rusya'ya eklemlenebilir mi? Yoksa artık o köprünün altından sular geçip gitti mi?
Evet, çok zor bir soru sizinki ve çok yerinde ve güncel bir soru. Hmm, bu ihtimal giderek zorlaşıyor, azalıyor daha doğrusu. Mesela son günlerde yapılan bir takım çok tehlikeli açıklamalar, e, bizzat mitinglerde, meydanlarda yapılan açıklamalar var. Bir örneği Ermenistan Savunma Bakanlığı, Savunma Bakanı bizzat Rusya'nın güney eyaletlerinin sanki göz dikercesine e, çok enteresan ve gerçekten tehlike ihtiva eden e, beyanatta bulundu. İşte Rusya'nın güney bölgesi önemli ölçüde Ermenileşmiş, Ermeni zaten. Hatta Kırım'ın bile yüzde yetmiş Ermeni. Bu onun ifadesi, düşünebiliyor musunuz? Yani bu Rusya'ya çok ciddi meydan okuma anlamını taşıyor.
Gerçi Ermenilere baktığımızda tüm dünya Ermeni de e, onlara göre.
Bunu söyleyen kişi çok önemli. Yani e, bu aynen sanki Ukrayna retoriğini, bugünkü savaşa giden yolu döşeyen Ukrayna politikacılarının argümanını hatırlatıyor.
Evet.
Yani bir nevi Ermenistan'a bölgedeki yeni Ukrayna diyebiliriz. Birincisi. İkincisi, dün veya çok taze bir gelişme. Ermenistan'ın bir mitinginde, e, Yerevan'da büyük ihtimalle düzenlenen bir mitingde bir politikacı e, demeç veriyor. Resmen Rusya'yı tehdit ediyor. Rusya düşmanımızdır, tarihsel düşmanımızdır, bize satmıştır, satıyordur, bize şunu bunu yaptı. Yani bunu e, alelade açıktan bir e, ciddi politikacının dile getirmesi, buna seyirci kalınması vesaire vesaire Rusya açısından korkunç e, bir kırmızı çizgi.
Son soru e, Okay Bey. İleriki dönemde Ermenistan'ın varlığını tartışabilir miyiz artık? Varlığını ve yokluğunu.
Evet, belki de hakikaten de günümüzdeki en mühim soru bu. Hayatı Ermenistan açısından. Bana kalırsa evet. Çünkü Ermenistan Cumhuriyeti e, bu son ba- İran bağlantısını, yani malum koridoru kaybederse, Nahçıvan'la e, Azerbaycan anakarasını ba- bağlayan, dolayısıyla tabii Türkiye'de Ermenistan fiilen birleşmiş olursa, pardon, Türkiye ile Azerbaycan fiilen birleşmiş olursa, e, bana kalırsa o noktadan sonra Ermenistan büyük ölçüde egemenliği yitir- yitirmeye başlayacağı bir sürece girecek. E çünkü lojistik kalmıyor ciddi anlamda Gürcistan dışında. E, Gürcistan ki zayıf bir ülke. Gürcistan'a Ermeni ilişkileri kimse garanti edemez ne olursa olsun. Yani bugünden yarına Gürcistan ne olacağını da kestiremiyoruz. Pek çok açıdan vesaire.
Evet.
E, Ermenistan'ın diğer dinamikleri de önemli. Bir, bir nokta daha bu arada, Türkiye yakın zamanda Ermenistan'daki nükleer santrali gündeme getirdi. Orada çok e, eski eski teknoloji çalışmaya devam eden bir atom santrali var. Türkiye sınırına sadece on altı on yedi kilometre mesafede, hatırlayalım.
Evet. Patlatalım vesaire bir şeyler söylemişlerdi hatta öyle.
Şimdi oradaki bir olası bir sorun da, yani bir nükleer sızıntı vesaire de e tabii Türkiye dahil bölge çok ciddi etkilenecek. Türkiye onun için düğmeye bastı şimdi.
Bunu niye söylüyorum? Şimdi orası devre dışı kalırsa, çünkü şu anda Ermenistan elektriğinin çok önemli kısmı oradan karşılanıyor. Çünkü Ermenistan ufak bir ülke, üç küsur milyon nüfus ya yaşıyor ya yaşamıyor.
Evet.
Eğer o hakikaten de iki enerji bloğu devreden çıkarsa nükleer santral, Ermenistan elektriği bile temin edemeyecek duruma gelecek. O zaten ülkenin ekonomik açıdan ve teknik bakımdan ölmesi demek.
Yani Ermenistan'ın varlığı tehlikede ve yakın bir zamanda bir e, facia, insani dram da bekliyor aynı zamanda bize. Ve bir ülkenin yok oluşuna da şahit olabiliriz. Çünkü savaş olmaz deniliyordu. Fakat burnumuzun dibinde artık Ukrayna gibi bir problem var. Yani kimse beklemiyordu bunu. Yarın öbür gün Ermenistan'dan da olabilirdi. Değerli dostlar, Sayın Okay Deprem aynı zamanda Telegram kanalında kendisi yazılarını paylaşıyor. Kendisinin Telegram kanalı bir haber kanalı değil fakat çok önemli analizleri orada paylaşıyor. O yüzden takip etmenizde yarar var diye düşünüyorum. Aynı zamanda da benim Telegram kanalımı e, takip edebilirsiniz. Rusya'dan haberler paylaşıyorum ve diğer taraftan da videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve nokta dahi olsa lütfen yorum yapın. Okay Bey, çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.